Evet sevgili seyirciler, Perşembe Klasiği Günce'nin ikinci bölümünde Sinema Yazarları Derneği üyesi Sayın Hasan Nadir Derin'i ağırlayacağız ve kendisinden sinema dünyasına ilişkin son gelişmeleri öğreneceğiz. Aynı zamanda da öneriler alacağız. Sayın Hasan Nadir Derin, hoş geldiniz bu hafta da yayına.
Hoş bulduk.
Vallahi bir yıldır e, haftaya artık bitsin dediğimiz süreç artarak maalesef e, hasar vermeye devam etti. E, on yedi günlük kapanmanın e, içerisindeyiz ve insanlar artık evde dijital platformlardan sinemaya yöneldiler. E, Nasıl başlayacaksınız? E, Bir yıldır süren şu sohbetimiz, hatta on dört ay oldu. E, Film festivallerinde dijital ortamda olduğunu hep takip ediyoruz. Buyurun.
Evet, yani festivaller hala dijital ortamda olmaya devam ediyor. Gerçi yaz için planlanan bazı festivaller şimdilik şey düşünüyorlar, işte açık hava olabilir mi, ee, öyle yapalım falan. Tabii açık hava olması da hani e, koşullardan dolayı gece gösterimi olmasını gerektirecek. O durumda da hani gece kısıtlamaları devam edecek mi etmeyecek mi onu şu anda bilmiyoruz tabii. Hani tam kapanma dönemi geçerse, açıldıktan sonra da belki bilmiyoruz hani gece kısıtlamaları devam ettirecekler mi? Ee, ona göre bir şey düşünecekler. Yani İstanbul Film Festivali de e, öyle düşünüyor. Ee, Uçan Süpürge yavaş yavaş filmlerini açıklamaya başladı. Onlar da işte önce e, bir hafta dijitalden göstermeyi, sonra da Ankara'da e, açık hava gösterimleri yapmayı planlıyorlar şu anki durumlar. E, hep söylediğimiz gibi önümüzdeki günlerin ne göstereceğini e, beraber yaşayıp göreceğiz.
Evet, yarın Allah kerim. İstanbul Film Festivali, artık yeni bir aydayız. Mayıs seçkisinde bu hafta ve önümüzdeki haftayı anlatacaksınız. Çünkü haftaya bayram programımız olmayacak.
Evet, e, iki hafta hatta e, şöyle bir şey de var. Şimdi normal Mayıs ayı için açıkladıkları filmler dışında bir de e, geçtiğimiz birkaç gün önce şey açıkladılar. Bu geçtiğimiz hafta Oscar'da e, en iyi ya, uluslararası film e, ödülünü alan e, Kör Kütük Another Round filminin özel gösterimini e, yapıyorlar. Hatta e, dün gösterimi açıldı. E, Pazar on Mayıs'a kadar devam edecek, pazartesi galiba. Ee, o, o film e, öncelikle gösterilmekte. E, ki bu filmi daha önce geçtiğimiz sene hani e, İstanbul'da küçük çaplı bir e, fiziksel gösterim de yapabilmişti İstanbul Film Festivali e, Film Ekimi kapsamında. Orada da gösterilmişti. Daha sonra İstanbul Modern'in e, bir online gösterimi oldu ama orada kontenjan çok düşüktü ve e, çok az kişi kayıt olabilmişti. Ee, sanıyorum başka şekillerde izlemeyenler artık e, İstanbul Film Festivali'nin seçkisinden izleyebilecekler. E, film ne anlatıyor? E, aslında e, orta yaş krizinde diyebileceğimiz e, bir grup e, arkadaşın, e, bunlar öğretmen, bir tanesi öğretmen, e, diğerleri de işte aynı yerde e, beden eğitimi hocalığı falan yapıyor. E, bir e, teori duyuyorlar. Diyorlar ki insan vücudunda e, normalde olması gerekenden az miktarda alkol vardır. Hani insan vücudundaki alkol miktarı standart olarak daha yüksek olmalı diye, bu gerçek bir teori bu arada. Böyle bir teori var.
Hı hı.
E, bunu test et diyorlar ve hani gün boyu vücutlarındaki alkol seviyesini o da tutmaya çalışıyorlar. Tabii e, belli bir yerden sonra biraz abartıyorlar, öyle diyeyim. E, ama
Bu arada sözünüzü kesiyorum ama bu filmin fragmanını hazırlarken çok zorlandık. E, RTÜK kuralları gereği alkollü tüm sahneleri çıkarttık. E, ama o kadar zor oldu ki neredeyse fragmanın üçte biri kaldı. E, o yüzden bunu da sevgili seyircilerimize paylaşalım.
<laughs> doğru olabilir. O aklıma gelmemişti. <laughs> Fragmanı gönderirken evet.
<laughs>
E, doğrudur. Hatta e, Oscar'ı biliyorsunuz e, bu yıl e, devlet televizyonu vermişti. E, onlar da bu filmin özetini açıklarken alkol kelimesini dahi kullanmadan <laughs> söylemişlerdi.
Hı hı.
Biz burada kullandık ama hani herhalde orada bir kelimeyi kullanmakta bir sakınca yok sanırım.
Özendirmiyoruz asla, alkol dostumuz değildir.
Özendirmiyoruz.
Bunu da ekliyoruz e, ve hı hı, sağlığa zararlı olduğunu da vurgulamak isteriz.
Evet, film, film de özendirmiyor. Tabii ki film de özendirmiyor bu arada.
Hı hı, biliyorum.
Yani e, geldiği nokta itibariyle öyle bir film değil. Yani onu da söylemiş olayım.
Hı hı.
E, ama hani e, bir miktar keyifli, bir miktar duygusal e, bir tarafı olan, e, dediğim gibi bu senenin de e, uluslararası film e, Oscar'ı sahibi yapım. E, Mayıs ayının diğer e, daha önce açıklanan seçkisinde de daha çok e, geçtiğimiz bu yılın başında daha doğrusu e, Sundance ve Berlin Film Festivallerinde ondan gösterilmiş olan filmlerden oluşuyor çoğu. E, o yüzden ben de bir kısmını daha önce izlemiş e, oldum o festivalleri de takip ettiğim için. E, ilk filmimiz bu akşam açılacak olan e, Dünyanın En Güzel Oğlanı isimli bir e, belgesel. E, bu meşhur, hani sinema tarihine meraklı olanlar e, bilir mutlaka. E, Venedik'te Ölüm isimli Visconti'nin meşhur bir filmi vardır. E, o filmde oynayan, e, on altı yaşındayken e, o filmde oynayan ve Visconti tarafından da hani dünyanın en güzel oğlanı olarak nitelendirilen e, kişinin e, e, bugüne kadar e, tabii orada aslında şey diye düşünebiliriz. E, yani bugünün e, sosyal medya fenomenleri vesaire hani nasıl gençlerden çok büyük ilgi görüyorsa e, o şekilde hani henüz on altı yaşındayken hani dünyanın en büyük festivallerindeki e, bir filmde e, oynayan bir çocuğun aslında o baskıyla biraz e, uğraşmasını anlatan bir film. Daha sonra ilginç bir şekilde mesela Japonya'da çok beğenilmiş ve kariyerinin bir kısmı Japonya'da geçiyor. E, son yıl yani çok fazla oyunculuğa devam etmemiş. E, bu yüzden belki de hani o, o büyük ilgiden dolayı. E, ama son yıllarda da oynadığı birkaç film var. E, onun hakkında bir belgesel, ilginç bir yapım. Özellikle sinema tarihine meraklı olan ve hani bu e, şöhretin getirdiği e, baskının e, baskıyla ilgili ilginç bir belgesel diyebiliriz. E, ikinci film Kralların Gecesi. Kralların Gecesi yine e, diğer festivallerde oynayan bir yapımdı. Bir hapishanede geçiyor. E, bu kurmaca bir yapım. E, ama yani gerçekten Fildişi sahilinde olan böyle yüksek güvenlikli bir hapishane. Bu hapishanede aslında içeride tüm e, şeyi e, e, kuralları mahkumlar yönetiyor bir anlamda. E, buraya yeni gelen bir mahkum e, bir gece, işte o da özel bir gece, e, kuralları falan var. İşte hapishanenin eski e, lideri diyelim, e, devredecek liderliğini belki o gece sonrasında. Bu kişi de orada bir hikaye anlatmayla görevlendiriliyor. Aslında biraz Binbir Gece masallarını andırıyor. Hani orada Şehrazat sürekli hayatını kurtarmak için e, devam eden hikayeler anlatır. Bu da o gece boyunca hikaye anlatıyor. E, ne kadarı gerçek, ne kadarı kendi kafasında kurduğu bir hikaye olduğunu da film içinde biz değerlendirmeye çalışıyoruz. Bence güzel bir yapımdı, ilginç bir yapımdı, izlenebilir. Ee, İspanya'nın önemli yönetmenlerinden Pedro Almodovar geçen sene bir kısa filme imza atmıştı. İnsan Sesi isimli. O gösteriliyor. Ee, otuz dakikalık bir film. Ee, Tilda Swinton e, oynuyor başrolünde. Yani bu ünlü yönetmenler zaman zaman kısa filmlerle de kariyerlerini böyle e, güzel tatlar katabiliyorlar bence. Hani bu filmi izlemedim ama e, ilginç olabilir. Zaten Pedro Almodovar'ın bence e, her filmi hani e, izlemeye değerdir. Her filmi eşit derecede iyi olmasa da diyelim. E, bununla birlikte bu dediğim gibi kısa bir film olduğu için sanıyorum İstanbul Film Festivali aynı gün e, başka filmini daha açıyor Pedro Almodovar'ın cumartesi akşamı. E, o da onun, aslında onun klasikleşmiş bir filmi. bin dokuz yüz seksen sekizden gelen Sinir Krizinin Eşiğindeki Kadınlar. E, aslında filmin adı tam olarak filmin ne anlattığını da özetliyor bence. Yani bir grup kadının e, sorunlarını ve birbirleriyle paylaşımlarını anlatan. E, Almodovar'ın ilk filmi değil e, ama e, sanıyorum e, festival çevresinde kendisini en çok tanıttığı, hatta e, o dönem en geniş kitleye de e, erişebildiği bir film. Belki de yani, e, yani adı Sinir Krizinin İçindeki Kadınlar ama belki de eğlenceli bir filmdir bir yandan da. E, o dönemki, hatta hala çalışıyor o isimlerle. Hani klasik oyuncular işte Carmen Maura gibi, e, sinemaya kazandırdığı Antonio Banderas gibi, e, Rosie de Palma gibi isimler de oyuncuları e, olarak bu filmin görülebilirler. E, klasik bir film. E, haftanın belki klasik önerisi olarak da e, bir yandan söyleyebiliriz bunu. E, Pazar günü açılacak filmde Orman Seni Her Yerde Görüyorum. Bu da Berlin'de e, oyuncularından birine en iyi yardımcı oyuncu e, ödülü kazandırmıştım. Böyle Macar filmi. E, şöyle bir film aslında Macaristan'dan e, bir farklı farklı hikayeleri bir araya getiren bir film. Sanıyorum yedi hikaye vardı. E, yani bir nevi şey de diyebiliriz. Benzer hani e, şekillerde, e, biçimlerde kurulan e, ama yedi kısa film gibi düşünebiliriz. Belki bazı hikayeler arasında ufak bağlantılar olabilir ama e, şöyle diyeyim, e, çok oyuncu performansına dayalı bir film. E, çoğunlukla onun üzerinden geliyor. Yedi öykünün ki genelde bu filmlerde hep öyle olur. Yedi öykünün hepsi çok iyi diyemem. E, ama birkaç tanesi gerçekten izlemeye değer. E, o yüzden şans verilebilecek filmlerden bir tanesi diyelim. E, dediğiniz gibi önümüzdeki haftanın filmlerinden de bahsedelim. Önümüzdeki hafta program olmayacağı için. E, Ateşle Yazmak isimli bir belgesel var. E, önümüzdeki Perşembe günü açılacak olan. E, bu Hindistan'da kadınlar tarafından idare edilen bir haber ajansının hakkında bir belgesel. E, on beş yıl kadar önce açılmış bir haber ajansı. E, basılı olarak yayınını yaparken işte son yıllarda dijital onlar da geçmişler. Tabii dünyadaki e, gelişmelere kayıtsız kalamayarak. E, bu haber ajansı üzerine bir belgesel. E, Sundance'da bunu izleyememiştim, programı alamamıştım ama izleyici ödülü, Dünya Sineması kategorisinde izleyici ödülü alan bir film. Yani ilginç olabilir diye bunun içinde. E, Gezegen gene e, yanlışım yoksa Sundance'da e, açılmıştı ilk kez. E, o da Amerika-İspanya yapımı. Yönetmenin biraz da kendi hayat hikayesinden yola çıkarak e, yaptığı bir film ve e, filmde bir anne kız hikayesini izliyoruz. Tam da aslında e, yönetmen de kendi annesiyle birlikte oynuyor. Yani hem yönetmiş, yazmış ve oynamış. E, hani e, röportajlarında okumuştum. Doğrudan bizim hikayemiz değil ama e, çünkü orada yani İspanya'daki ekonomik krizi falan da anlatıyor. Bu anne kız hani evlerinden e, çıkarılma süreçleri var, işte var gidiyor vesaire. E, onun üzerinden giden e, komedi tonları da olan, hatta ağırlıklı olan bazı yerlerde bir film. Geçtiğimiz ayın İ K S V seçkisinde e, Susmayan Köpek isimli bir film vardı, yine siyah beyaz e, komedi tonlarında. E, hani izleyenler o filme bir miktar e, havası benziyor e, diyebilirim. Hani izleyenler oradan e, bir referans alabilirler. E, yine Berlin'de e, ö-, özel ödül alan, Gümüşay Jüri ödülü almıştı bu sene. E, Bay Bachmann ve Sınıfı isimli bir belgesel. Epey uzun bir belgesel bu. Önce yani süresinden başlıyorum çünkü yani üç saat otuz yedi dakikalık bir belgesel. E, doğrusunu söylemek gerekirse ben, e, işte online belgesel takip ederken, e, başladım, sonunu getiremedim. E, ya kötü olduğundan değil de süreyi yetiştiremedim. Yani çok uzun bir belgesel. Ne anlatıyor? Aslında bir, e, sınıfta, e, e, kasabadaki bir sınıfta on iki on dört yaşlarında öğrenciler var ve son Bachmann'da onların öğretmenleri, daha çok göçmen çocukları var ki Türkler falan da var. Hatta, e, yani Türkiye'den falan şarkılar falan söylüyor çocuklar falan, o kısmı izledim. E, epey sevenler de oldu. E, yani ben de hani devamını getirmek istiyorum, e, tekrar ama gerçi evlerdeyiz. Belki hani izlemesi daha rahat, vakit ayırması daha rahat olabilecek bir film. Bu üç buçuk saat ayrılabilir. E, geç, gelecek haftanın son filmi de, e, Marguerite Duras'ın, e, tiyatro oyunundan uyarlama Suzanne Adler filmi. E, doğrusu bu benim biraz zayıf bulduğum bir film olmuştu. E, yani tiyatro, hem tiyatro oyunu olduğunu çok fazla belli ediyor. E, yani bu olabilir tabii, seçimdir. E, ama bir yandan da hani, e, günümüz için, çünkü bin dokuz yüz altmış sekizde, e, ya-, yazılmış bir tiyatro oyunu bu. E, günümüzde biraz eski kalmış gibi geldi. Çünkü hikaye, e, belki, e, zengin kocasından, e, ayrılma cesaretini bulamayan bir kadın üzerinden gidiyor. E, ama hani günümüz için, e, o kadın karakteri bir miktar bence zayıf kalmış, e, gibi görüyorum. O dönem için belli bir karşılığı vardı mutlaka.
Evet. E, bu arada son on dakikamız, onu da vurgulayayım. İşçi Filmleri Festivali'ne de şöyle hızlıca değinelim.
Evet, İşçi Filmleri Festivali aslında zaten üç günü kaldı.
Hı hı.
Ee, devam edecek olan. Hani, e, o, oradaki filmler daha çok işçilerle ilgili belgesellerden, e, oluşuyor. Kısa filmler vesaire de var. Aslında özellikle şunu vurgulamak istedim. O zaman onu söyleyelim. Genelde buradaki, e, filmler belli saatlerde açılıp hemen yarım saat içinde, bir saat içinde filmin süresi neyse kapanıyor. O yüzden yakalaması biraz zordu. Bir grup filmi pazar akşamına kadar açık tutmaya karar vermişler. Yönetmenlerinden de izin alıp. Onları sadece söyleyeyim. E, Lenin'in Treni, e, Tohumlar Siyah Kadınlar, İktidarda Gama Grevi, e, Tokyo Gelgit Düzlüğü, Sınırımız Gökyüzü ve, e, Politik Bilgisayar Korsanlığı'nın dokuz Katmanı isimli filmler e, pazar akşamına kadar, e, İşçi Filmleri Festivali'nin YouTube kanalında açık olacak. E, konuları ilgisini çekenler izleyebilirler.
Tamam, o halde sizin e, önerilerinize geçelim ki bir klasikle başlayacağız bu hafta filmlerden Matrix.
Evet, aslında bu haftalardır böyle hangi filmleri önersem derken hep karşıma çıkıyordu. Hadi daha sonra öneririm, bu hafta başka bir şey olsun falan derken. Sonunda dedim ki Matrix'i bu sefer bahsedelim diye. Ee, evet, dediğiniz gibi klasik aslında, çok fazla uzun uzun konusundan vesaire bahsetmeye gerek yok herhalde. Hemen herkes izlemiştir ama şu anlamda e, almak istedim. Hem hani uzun bir kapanma dönemindeyiz. Biliyorsunuz üç filmlik bir seri bu. Yani üç film belki arka arkaya izlenebilir üzerinden yıllar geçtikten sonra. Ki yirmi küsür yıl olmuş, bin dokuz yüz doksan dokuz yapımı bir film. E, ne anlatıyordu aslında? Hani e, bir bilgisayar korsanı olan Neo işte bir gün e, bir şekilde Morpheus'la karşılaşıyor ve anlıyor ki içinde yaşadığımız dünya tamamen bir simülasyondan ibaret ve aslında e, akıllı makinelerin enerji kaynağıyız tüm insanlar olarak. E, tabii bunun felsefi tarafı da o dönem çok tartışılmıştı biliyorsunuz. Hani e, nerelere dayanıyor? Çünkü gerçekten hani e, felsefecilerin çeşitli kuramları üzerine e, dayanan bir hikayesi var bir anlamda. E, bir yandan da tabii kendisinden sonra gelen son yirmi yılın pek çok filmini etkilemiş bir film Matrix. Yani o e, görsel efektleri biliyorsunuz çok büyük çığır açmıştı o dönemde ki hala hani e, izlendiği zaman gayet başarılı duruyor. Ee, hem o açıdan tekrar izlenebilir. Bir de bunun animasyon serisi var, Animatrix diye. O da gayet başarılıdır. Ee, onu da tavsiye edebiliriz. Ee, arka planında okumalar yapılabilir e, filmle ilgili. Yani YouTube falan pek çok şey var. E, filmin e, karakterleriyle ilgili. Çünkü çok fazla göndermesi var filmin. Yani isimlerinden tutun da orada karşımıza çıkan geminin ismi, e, karakterlerin yaptıkları vesaire. Tabii en önemli göndermesi seçilmiş kişi göndermesiydi. Hani e, bir anlamda peygamberlere gönderme yapan bir tarafı da var. E, Trinity vesaire ismiyle.
Hı hı.
E, bir o açıdan önemli film. Bir de şey söyleyelim, bu sene sonunda eğer planlar değişmezse, tabii biliyorsunuz bir yıldır film vizyon tarihlerinin planları sürekli değişiyor. Hep konuşuyoruz. Ee, serinin dördüncü filminin uzun bir aradan sonra e, tekrar sinemalara gelmesi planlanıyor. Sanıyorum çekimlerinin bitmiş olması lazım. Biliyorsunuz bu tip filmlerin özel efektleri vesairesi çok uzun süre alıyor.
Hı hı.
Bunlar da tamamlanacaklar ama tabii e, zaman ne gösterecek? Hani pandemi tekrar bir yükseliş vesaire yaşayacak mıyız falan bilmiyoruz. Hani Aralık ayı planladık çünkü şu anda. Hani umuyoruz ki o zamana kadar her şey bitmiş olsun ama e, tabii bilmiyoruz ama umarım sinemalarda gerçekten bu, artık bu filmi Matrix dört sinemalarda izleyebilelim istiyoruz hepimiz.
Hepimizin dileği bu. Tabii önce yirmi iki yıl olmuş izleyeli bir seriyi izlemek lazım. Çünkü hem unutuyoruz hem de e, felsefik boyutunu belki sonradan izleyince, yaş ilerleyince daha iyi fark ederiz. O yüzden önerdiğiniz iyi oldu. Ben de notlarım arasına aldım tekrar. İkinci filmi haftanın Asla, Nadiren, Bazen, Her Zaman.
Evet, bu geçen senenin aslında yani sinemalar tabii çok kısıtlı bir süre açık olduğu için gö- gösterime giremedi. E, ama muhtemelen normal şartlarda gösterime girerdi diye tahmin ediyorum. Geçen sene çünkü epey adı geçen bir Amerikan bağımsız filmi, hatta e, belki Oscar'larda da aday olur mu olmaz mı diye e, konuşuluyordu en azından kadın oyuncusu olarak. E, Eli Zeitman'ın filmi, dediğim gibi Amerikan bağımsız kanadından gelen bir kadın yönetmen. Zaten bir e, genç kadının hikayesini anlatıyor film. on yedi yaşında e, istenmeyen bir gebelikle karşılaştıktan sonra e, buna son vermek için, e, kürtaj olabilmek için Amerika'da biliyorsunuz farklı eyaletlerde farklı yasalar var. Ailesine de duyurmak istemiyor bu durumu. E, yine bir kız arkadaşıyla beraber farklı bir eyalete gidip e, bu işi halletmek istiyor. E, filmin adı da e, aslında uzun ve ilk anda ne olduğu tam anlaşılamayan bir adı var. E, Never Rarely Sometimes Always. Ee, aslında bu kızın e, bu olay için tabii kayıtlar alıyorlar ve bir anket düzenliyorlar. Aslında anket soruları, yani e, kızın e, cinsel geçmişiyle ilgili e, bir anket yapıyorlar ona. Oradaki işte seçenekler asla, nadiren, bazen, her zaman isimli. E, gerçekten o sahne de e, film içinde çok etkili bir sahne. Ee, ki yani bu e, filmde tanıdığımız başrol oyuncusu da, yani en azından benim bu filmde tanıdığım başrol oyuncusu da gayet başarılıydı. Ee, tahmin ediyorum ileriki yıllarda onu farklı filmlerde de e, Amerikan Bağımsız kanalından görebiliriz diye düşünüyorum.
Devam edelim o zaman, son üç dakikamız, Yarın Yokmuş gibiden de bahsedebileceğiz galiba.
Evet, e, bu gayet hani bu filmler içinde gayet eğlenceli olabilecek. Yine geçen sene bu, bu kısa bir süre sinemalarda gösterimde kalabilmişti. E, bence geçen sene böyle en eğlenceli sinemalarda izle, izleyebildiğimiz filmlerinden bir tanesiydi. Ne anlatıyor? Aslında biliriz. E, bu Groundhog Day e, çok meşhur bir filmdir. Aynı günü e, tekrar tekrar yaşayan karakterler. Bu tarz fa- farklı filmler de çıktı. E, bu da o şekilde bir romantik komedi. E, işte bir e, düğün günü e, bir şekilde iki karakterin, bu sefer bir değil iki karakter. Bir tanesi çok uzun defalar aynı günü yaşamış, e, erkek olan karakter. E, Andy Samberg'in canlandırdığı. Cristin Milioti'nin canlandırdığı kadın karakter de işte bir şekilde bir yerden geçip e, o da aynı e, döngünün, loop'un içine giriyor. E, ve bu iki karakterin aslında aynı günü tekrar tekrar yaşayarak, tekrar tekrar yaşayarak e, aralarındaki belli bir romantik ilişkinin gelişmesini anlatıyor. Ve tabii ki e, aslında bir süre sonra alışıyorlar buna da ama e, o döngüden de çıkmaya çalışıyorlar. Hani bu, bu filmlerde hani kendi keşfet filmidir bir yandan da, hani aynı günü yaşadıkça e, sürekli kendisini keşfeder karakterler e, giderek diyeyim. E, Yani o tarz bir film. Dediğim gibi bu kapanma sürecinde de gayet hoş vakit geçirilebilecek, e, eğlenceli bir film olduğunu düşünüyorum.
Tamam. Ee, ilginç bir ses geliyor. Bilmiyorum yönetmenim, sadece ben mi duyuyorum? Siz de mi duyuyorsunuz? Geri dönüş başlamış. Son iki dakikamız, eğer konuşabilirsek Şeytan Yoktur, There is No Evil'ı da e, anlatalım seyircilerimize.
E, bu geçen sene Berlin'de büyük ödül kazanan e, filmdi. Aslında e, kişisel olarak çok bayıldığım bir film olmadı ama hani çok kişinin merak ettiğini de biliyorum. Eğer belki atlanmış olabilir online platformlara geldiği. E, o yüzden bahsetmiş olalım. E, bir İran filmi aslında biraz politik e, nedenlerden dolayı e, e, bence ödül almıştı. Çünkü hani İran'daki idam e, cezası ile ilgili ve ona karşı bir film. Yani yönetmenin İran'dan çıkışı da yasak. Festivale de gelememişti. Ben çok net hatırlıyorum. Orada boş bir koltuk bıraktılar ona. E, ve o boş koltuğu alkışlamıştık biz e, <laughs> galasında. E, or, orada işte İran'dan dört farklı hikayeyi anlatıyor. Her biri birbiriyle birleşiyor aslında o hikayeler. E, her birinin bir şekilde idam cezasına karşı bir yönü var. Yani biraz fazla hani e, mesaj kaygısını fazla öne çıkaran bir film olduğunu düşünmüştüm. Doğrusu söylemek gerekirse. E, ama belki de hani bu tip bir konuyu ele alırken İran'da biraz da zorunluluk da olabilir bu.
O zaman son filme de vakit kalacak ama ben bu filmi böyle bir iki dakikada konuşmak istemiyordum. Belgesel aslında. Ee, belki bana bir e, torpil yaparsınız haftaya ya da bir sonraki hafta tekrar konuşuruz ama Kedi. Hem İstanbul var hem Kedi var. Benim en sevdiğim belgesellerden biri.
İzlemiş miydiniz?
İzledim tabii ki.
İzlemiştiniz herhalde değil mi? Evet. <laughs> Yani aslında tam böyle, tam dediğiniz gibi aslında kısa e, zamanda o şekilde bahsedebiliriz.
Tabii ki.
İstanbul kedileriyle ilgili e, çok farklı karakterleri diyeceğim artık o kedilere.
Hı hı.
E, onların hikayelerini anlatan e, Ceyda Torun'un yönettiği başarılı bir belgesel. Hatta Amerika'da falan da vizyona girmiş ve epeyce izlenmişti. Hatta e, emin değilim rakamlardan ama Türkiye'de biliyorsunuz bu tip filmlerin biraz vizyon şansı daha az oluyor. E, Amerika'da sayı olarak e, Türkiye'den daha fazla izlenmiş bile olabilir.
Aynı zamanda YouTube'da e, belgeselin altındaki yorumları okuyabilir sevgili izleyicilerimiz. Çok şaşırtıcı. E, bütün dünyadan yorumlar var ve Türklerin kedi sevgisine ve sokaklarda bu şekilde rahatça gezmesine çok şaşıran yorumlar var.
Evet, yurt dışında doğru sokak hayvanları e, meselesi pek olmuyor. Yani e, farklı şekillerde çözüyorlar daha çok hani sahiplendirme üzerine.
Hı hı.
Türkiye'de sokak hayvanları daha aslında keşke daha iyi koşullarda olsalar tabii bir yandan. E, ama daha fazla var tabii. E, O açıdan biraz da hani evrensel bir şey. Yani evet, filmde bir dış sesin anlatımı var ama e, hani dil dil sorunu da çok fazla olmayabilir filmi. Yani o dış sesi belki yani altyazı olmadan seyretseniz bile gayet keyif alabileceğiniz bir film de olabilir aslında.
Hem İstanbul hem kedi, daha ne olsun. Hakikaten bu belgeseli ayrıca tekrar konuşmak isterim, önermek de isterim tüm seyircilerimize. Sayın Hasan Nadir Derin, çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.